Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, çime basmak yasak oynuyoruz. Yani çim, amacımız demir bulmak. Yok, evet. Haydi başlayalım. Evet, çime, şimdi amacımız çime basmak olduğu için. Lan oğlum. Ha, şimdi fark ettim ben burada mı doğdum? Ya, me, yapacak bir şey yok. Dallu işte tut. Hemen kır kır kır. Kır baba kır baba kır baba kır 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 kır. Allah. Kır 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 kır. Kır baba kır baba. O. Hayır. Neyse. Başarısız olduk. Hayır. Allahu Ekber. Aa! Neyse o zaman baş, başarısız olduğumuza göre video daha bitmedi, merak etmeyin. Evet, Car Parking'e geldik. Birazcık Car Parking oynayalım. Oy kasıyor biraz sanki. Nasıl ama buraya ismimi de yazdırdım. Adam çok bir fark yok gördüğünüz gibi. Buraya ismimi yazdırdım. Orada ne oluyor lan? Orada bir araba tamir ediyor. Arkada. Yani çok bir şey fight yapmadım. Sadece adımı yazdım, o kadar. Biraz Car Parking takılmaca part dört gibi. Yani bu bugün çok güleceğiz, eğleneceğiz. Geri döndüm be kardeşim, bunun şerefine şey yaparım. Anaktan itiyor. Bir dakika lan, orada benim ismim mi yazıyor, bir dakika. Ya yok, benim ismim yazmıyor. Öyle gördüm sanki de benim ismim yazıyor gibi gördüm. Acaba yanlış mı gördüm? Neyse.
Arabayı tamir edelim. Hop, stop man. Stop. Benzin de azalmış. Hadi be kardeşim dolu ya. Yalnız oyun niye kasıyor ben? Grafikleri nasıl düşüreceğim onu bilmiyorum. Arkadaşlar bana söyler misin? Grafikleri nasıl düşürüyoruz? Allah benim İngilizcem sıfır olduğu için ben bir, bir bok anlamıyorum. İngilizcem yani çok iyi değil. Yani grafik ne demek İngilizce'de ya? Al kırdım. Ben üf, B M W'ye bak be. Anam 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 anam. Ay anam babam. Aha. Oo. Yok kardeşim. Bay bay. Ananı. Adam bize diyor ki takas, yani yarış. Olur gel. Uf, B M W ile Merso yarışıyor. Anam anam anam. Hadi lan bu adamı yeneyim. Oğlum fark attım lan. Adam nerede peki, bunu göremiyorum. Ama fark attım. Ne kadar kazandım? Bir daha gel. Adam nerede bu arada? Mete bu videoyu izliyorsan kardeşim YouTube'a çıktın. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım evet mi hayır mı diyecek. Evet dedi, gel lan.
Acaba bilerek mi avans verdi bana yoksa? Basmıyor ki ben. Evet, basıyor belki. Belki ben görmüyorum. Acaba dedim bana avans mı verdi? Çünkü yani ne bileyim. Para hilesi isteyen. Hemen git şuradan hemen yazayım. Yok yazma. Bas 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 yazma yazma yazma. Adam bana yetişecek şimdi. Bam. Bir daha gel oğlum, güzel para kazanıyorum. Supra alacağım. Senin yerip yerim Supra alacağım. Hadi gel bir daha. Kardeşim gelmen lazım. Benim Supra almam lazım. Gel. Supra almam lazım, gel. Senin sayende Supra, Supra almam lazım. Benim hayalimdeki, hayalimdeki araba Supra. Bam. Dakikalar nasıl? iki bin T L kaybettin diyor. Bir daha gel. Heh, bir daha. Mete kardeşim, bence ben ciddiye al. Ha, takas geldi. Yok ya. Bam boss. mister Bombastic Bomba fasta. Avans vereyim mi lan?
Hadi. Dın dın dırı dın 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 dırın dırın dırı dın dın dırırın. Dın dırı dın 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 dırın dırın dırı dın dın dırırın. Bilerek avans verdim ki böyle rekabetli olsun. Nasıl? Para kaybettin diyor lan. Avans vermeyeceğim oğlum. Bu son yarışım ya. Bunu da yapayım. Bitti. Bam. No deyip çık. Kaç param oldu? Da şimdi nereden bakacağım bir saniye. Ee, kaç param oldu nereden bakıyorsun ya? Uf, kırk yedi bin. Çok güzel. Uf, arabaya bak. Neyse ben başka arabayla geleceğim. Su o bak benim hayalimdeki aracı istiyor, Supra'yı istiyorum. O Supra'yı istiyorum bak. Tam bunu istiyorum ben aga. Kuzenimle anlaştık. Bana e, para gönderirse al alacağım. Kuzenim bana yüz elli yüz elli T L gönderirse o zaman şey yapacağız. Supra'yı alacağım. Neyse, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.